Oyun kimi yetişkinler tarafından boşa geçen zaman olarak görülse de ünlü bir psikanalitik kuramcı olan Freud'a göre oyun, korkuların engellenmesinin ve sosyal çatışmanın üstesinden gelmenin yoludur. Bununla beraber oyun, çocuğun kendini ve duygularını ifade edebildiği, aynı zamanda yeteneklerini de geliştirebildiği en önemli fırsattır. Oyun, çocuğun gelişmesi ve kişilik kazanması için sevgiden sonra gelen ikinci önemli duygusal doyumdur.
Çocuk kendini oyunda ifade eder. Çocuğun dünyası zaten oyundur. Oyundan oluşur. Çocuk keşfeder, gözlemler, sonra onu oyununa alır. Tekrar tekrar oynar. Dünyasını zenginleştirir, hayal dünyasını geliştirir.
Çocuk için yaşamı öğrenme aracı olan oyun, onun fiziksel ve ruhsal dünyası açısından da çok büyük öneme sahiptir. Uzmanlara göre oyun, çocuğa araştırma, gözlem yapma, keşfetme ve yeni beceriler geliştirme imkanı sağlar.
Oyun özellikle çalışan anne babaların çocuklarıyla sağlıklı iletişim kurmasında, bu sağlıklı iletişimi devam ettirmede, oluşabilecek gerginlikleri önlemede veya bir gerginlik oluştuğunda bunu halletmede oyunun çok büyük işlevi vardır. Çocukla oyun oynamayı çok ciddiye almak lazım. Çocuğun dünyası oyundan oluşur. Çocuğunuzu tanımak için onunla oyun oynamanız gerek diye düşünüyorum. Her gün yarım saatte olsa veya yarım saat oynanamıyorsa haftanın 3 günü tamamen çocuğa ayrılmış özel bir oyun zamanı belirlemekte fayda var.